Genç kadın yakışıklı bir delikanlıyla evlenmişti. Çok mutluydu, havalara uçuyordu. Birlikte geceyi geçirdiler. Ertesi günü düğünden tam bir gün sonra kocasının telefon konuşmasına şahit oldu. Aman şekerim, nasılsın? Ben de seni çok özledim bebeğim. Şu karımı atlatayım, geleceğim sana. Merak etme, yine eski günlerdeki gibi baş başa erkeğim vakit geçireceğiz seninle. Böyle diyordu. Peki böyle bir şey sizin başınıza gelse ne yaparsınız? Ceylin Dülger anlatıyor. Düğünden bir gün sonra kocasının gay olduğunu öğreniyor.
Evlendikten bir gün sonra kocanızın gay olduğunu öğrendiniz. Tepkiniz ne olurdu? Takipçimin hikayesini anlatıyorum. Sevgililik dönemlerini hızlı hızlı geçiyor. Çocuk 2 hafta sonra ailesiyle kızın tanışmasını ve niyetinin ciddi olduğunu söylüyor. Ve ailesi köy gibi bir yerde yaşıyor. Gayet iyi geçiniyorlar. Çocuk diyor ki hemen yüzük takalım. Ben kız en yakın kız arkadaşıyla tanıştırmak istiyor çocuğu. Deniz kenarı bir yere gidiyorlar. Çocuk böyle hava sıcak olduğu için bej rengi bir paltolon giymiş. Kızın en yakın arkadaşı çocuğun arkasından bakıyor. Ay sünger intihar etti. Amanın kız bir baksın ki çocuk içine ne giymiş.
Evet, Ceylin Dülger'e teşekkür ederiz güzel anlatımları için. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.